Merhaba arkadaşlar. Bugün Squid Game oynayacağız. Ama dalgona şekeri var ya onlardan ama çikolatası. İnşallah bu böyle olmam. De. Yani ölmem demek istediğim. Bir dakika. Ay geliyor. Allah, naneyi yedik. Bismillahirrahmanirrahim. Açıyoruz. İnşallah. Aha, naneyi yedik. Çıktı. Bu çıktı. Bunu ben
99 saniye yapayım.
Hamza da yanımda. Gel sen de. Hamza bana bunu verdi tabii. Hamza bak, dikkatimi dağıtma ha, kırılmasın.
Kırılsa nane yiyorsun.
Doğru ya. Normalde inneyi emiyoruz. Bakın inne de şöyle.
Çok Sihirli.
Şöyle. Emiyorsunuz, sonra böyle yapıyorsunuz. Hızlı şey ya.
Hadi. 99 saniye başlıyor.
Yorumlarda yazın, kazanacak mıyım ya kazanmayacak mıyım?
99.
Abone ve like atın bir de.
98.
Kazanacağım diyorsanız
97.
abone olun ve kazanacağımı düşünüyorsanız abone olun ve kazanmayacağımı düşünüyorsanız şaka şaka bu.
Like.
Like atın. Bismillah.
99. 98. 97. 96. 95.
O kağıtlar nerede? Ben bunun üstünde yapacağım. Bir dakika. Heh.
94. 93. Dur, geliyor.
Aa, bir yarısı çıktı. Bakın.
Yarısı mı? Ege kırıldı, nane yesin.
Ah, çok zor. Bakın innenin yarısı da burada. Görebilirsiniz tabii.
Yap. Başla.
Aslında yalasam Hamza bu kabul etmiyor ki.
Yaladın mı?
<laughs>
Hile olur yoksa.
Mecburen şey yapmam lazım. İmneyle. Hamza kabul etmez.
Bir tane daha alırsın, yaparsın.
Yuh.
Hep annemden bu para alıp alalım. Bir daha. Kız.
Bu serinin bir daha gelmesini istiyorsanız abone olun ve like atın.
Bak burada iz var. Arkasında iz var.
He, yavaş yavaş çıkıyor yıldız şekli.
İz var bak.
Aa.
Arkasına bak.
Hamza sus artık. Ölmek istemiyorum.
Çikolatalarını bana mı?
Hamza sus.
Eğer kırıldın. Çık çık çık. Ya kırıldı?
Yok kırılmadı ya.
Arkasında iz var.
Arkadaşlar biraz şöyle bir çizik oldu.
Duydum. Nüm nüm nüm. Ya ben de yiyeyim.
Hamza şu an bir sussun. Allah! Ölüyordum az önce. Hamza sus. O sayılmaz. İmnenin hareket ediyor ya. Bazen yanlışlıkla kırasım geliyor.
Arkasına bak.
Ha, burası bitmiş, tamam. Allah! Allah!
Biraz kırıldı biraz. Kırıldı. Vallahi kırıldı.
Arkadaşlar bu kırıldı sayılır mı? Yorumlarda yazın. Hamza diyor ki kırıldı, ben kırılmadı diyorum. Azıcıktan bir de ne zarar gelir.
Tamam, şaka şaka olmadı.
Bir dakika. Bismillah. Kırdım.
Bana ver. Bana ver.
Şu yarısı çıktı. Bunu da.
Hayır.
Diğerini sana vereceğim.
Bir sana bir bana. Bir sana bir bana. Bir sana bir bana.
Tadını çok merak ediyorum. Sütlü.
Allah kırılıyordu. Diğer yarısı da çıktı.
Oh. Bana.
Tamam, buna sana işte sana. Bir dakika şöyle yapayım.
Hile. O.
Hamza böyle yapsam olur mu? Çok az yapacağım.
Alır. Çok yaparsan yok. Eğer iz çıkmazsa no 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 no. Çok yaladı çok. Gitti. Sürem bitti artık. Yapacaksın. Kapat. Hadi süren az kaldı.
Elim biraz şey oldu ya. Kaymasın diye yaptım. Allah. Ay kırılıyordu ya. Ödüm patladı. Ben şöyle yapayım.
Eğer kırıldı bana. Eğer bunların hepsi kırıldı. Ceza.
Arkadaşlar çok zor yıldız. Ama en çok şey şemsiye.
Şimşek yapamazsın.
Aslında şemsiye çıksa biraz sevinirdim ya. <laughs>
Her zaman sana yıldız çıkıyor.
Ben zorları seviyorum.
O zaman o Gihun'un bir sürü üçgen var. Onu versin yaparız.
Ne?
Bir sürü üçgeni var, onu ver.
Yaparım. Galiba şurası kırıldı.
Kırılsın bana ver. Kırıldı biraz.
Bismillah. Uy kırıldı bu da. O da Hamza'ya. Arkadaşlar bakın. Bitiyor şu iki kısım. Şöyle şurası. Orayı da yapsam artık. Lan inne nerede? Heh, buradaymış.
Ben koydum oraya. Diğeri de sana, diğeri de bana.
İkisi de benim.
Topun kafasına.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar. Ay kırıldı galiba. Yok kırılmamış. Bismillah. Kırılacak gibi görünüyor ya. Galiba en sonda öleceğim. Al! Bu yarısı da çıktı.
Bu da ben.
Arkadaşlar son yarısı.
Sonra beyazların hepsini nam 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 nam. Beyazlar, bunu ben yiyeceğim. Canım çıkıyor.
Hayır. Uy, ödüm koptu.
Uy, çok az kaldı Sami'ninki.
Arkadaşlar bakın.
Artık böyle yapabilirim.
Şu yarısı. Şöyle yapabilirim de ben yapmayacağım.
Hayır. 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 Artık yalayabilirsin bunlar.
Yok yok.
En iyisi kapat.
Kırılırsa. Ay!
Kazandın.
Arkadaşlar kazandım.
Peki. Yarısı
Hamza'yı neye alabilirsin? Bakın. Nam nam nam.
çok güzel. Di.
Kırıldı. Aa, şaka şaka yemeyeceğim. Arkadaşlar burada videoyu sona ereceğim. Abone ve like atın. Ama hiç atmıyorsunuz ki.
Doğru.
Atmıyorsunuz ki ya. Atmıyorsunuz. Ben çok üzülüyorum.
Bak ben de bu Squid Game yapacağım.
Sizin için gittim Squid Game'a şekeri dalgama işte şey dolgama mı nedir? Onu aldım. Sizlerle yapmak istedim. Yani abone olun ve like atın. Ve abone ve like atın. Bay bay.
Aa, biraz çok kesildi.
Hamza el sallasana. El salla Hamza.
Bir şu an Squid Game.
El salla sonra. Bay bay.
Merhaba. Merhaba benim adımı. <laughs> Arıyor ki.